Böl ve yönet metodu nedir? Böl ve yönet metodu aslında halkın istemediği şeyleri halka yaptırırken onların birleşik bir cephe halinde protesto etmesine, eyleme geçmesine ya da bir karşı hareketle o yapılan şeyi durdurmasına karşı geliştirilmiş bir metottur arkadaşlar bu böl ve yönet metodu. Böl ve yönet metodu çok basitçe şu şekilde anlatılabilir. Toplumun içerisinde o kadar küçük farklılıkları büyüte büyüte, abarta abarta öyle bir hale getiriyor ki böylece insanlar kutuplaşmaya başlıyor ve karşısındaki insanı düşman olarak görmeye başlıyor. Şimdi bunu Türkiye'de kadınlar üzerinden, L G B T üzerinden ve Kürtler üzerinden muazzam yürütebiliyorlar. Herhangi bir konu olduğu zaman tam böyle insanların birleşeceği, güçlenebileceği bir an yakalandığı zaman hemen işte şunlar Kürt, bunlar P K K, bunlar terörist, bunlar vatan haini diye insanların zihinlerine onlarla bütünleşebilecekleri, dostluk, bağ, dayanışma kurabilecekleri neredeyse bütün olanakları yok etmeye çalışıyor. Kadınlar içerisinde de aynı şey yapılıyor. Ne zaman ki insanlar tecavüze uğramış, öldürülmüş, taciz edilmiş bir kadınla se empati kurup da dayanışma yapabilecekken hemen haberlerde o gece o saatte orada ne işi vardı, o kadar kısa etek giyerse tabii ki, böylesi insanın aklına gelmeyecek şeyleri ortaya atıp büyütüp gerçekten sanki o düşünce sana aitmiş gibi düşündürtüyorlar ve böylece böl ve yönet metodunu çok güzel bir şekilde uygulayabiliyorlar. Sapkınlık diyerek, onları kötüymüş gibi göstererek tekrar ediyor. Daha önce tabii ki Türkiye'nin bu gerici yobaz anlatıları ve diskurları içerisinde biz maalesef ki çoğu zaman ikiye bölünüyor gibiydik ama bugün Manifest grubunun teşhirci olduğuna dair çok böyle hoş bir dil kullanmadan anlatan bir dava süreci başladı ve bu noktada da artık kesinlikle şunu söylememiz gerekiyor ki kıraathane ağzıyla konuştukça halk artık bu yöneticilerden nefret etmeye başladı ve hiçbir şekilde bu ucuz numaralarına belki yüzde onluk bir radikal İslamcı, radikal tutucu bir grup dışında da kimsenin ciddiye almadığına eminim. Manifest kızlarının teşhirci olduğuna da ahlak bozan bir tavırda insanların, toplumun, kültürün, ahlakın bozuluşuna katkıda bulunduklarına ben katiyen inanmıyorum. Aksine bizim, hatırlayın doksanlarda iki binlerde komşuluğun önemi, değil mi? Mahalle kültürü ne kadar önemli bir yer kaplıyordu. Artık bunu insanları kutuplaştırarak öldürdüler. Bizim kültürümüz dayanışma içerisinde olmaktı, anlayış içerisinde olmaktı, birbirimizi sevmekti. Şimdi ise bizim kültürümüz sadece bizim gibi olmayana düşman olmak üzerine inşa edilmeye çalışılıyor. Bu bir inşa değil, bu bir yeniden inşadır, bu bir yapı bozumdur. Türkiye'nin kodları bu değildir. Türkiye dayanışma içerisinde, birlik içerisinde kardeşçe yaşamak isterken bu insanlar tarafından sürekli biz özellikle seksenden sonra sürekli aynı numaraya düşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben Manifest kızlarının yanındayım.